Uh. Aha, arada arada. Su kabaklarını ekeceğim buraya şimdi.
Ha, güzel olur orada.
Hı hı. Vereyim iki tane de sana.
Ver ben de dikeyim bakayım.
Heh. Ay, sen onunla yıkanmaya bir başla bak. Vazgeçemezsin.
Onu nereye dikeyim ben mesela abla?
Böyle bir sarılacağı bir yere, çit kenarına. İzmir Bayındır Alankıyı'dan günaydın. Su kabağı, süs kabağı, lif kabağı. Burası kabaklar cenneti olsun diyorum. Ve buraya kabak dikiyorum. Özellikle lif kabağını. Hatta şey demişler, böyle tırnak makasıyla, hani deneyiminiz varsa, deneyiminiz varsa tırnak makasıyla ucunu şöyle çıtlatın. Ama deneyiminiz yoksa sakın yapmayın demişler. Ben de yapmadım. Dedim ne olur ne olmaz. Elimizde çünkü az sayıda tohum var. Bir de zarar veririz. Ben çok seviyorum lif kabağını.
Hele banyoda var ya, kese gibi. Aslında işte vücut bir alışsa çok da yararlı çünkü kan dolaşımını hızlandırıyor. Evet, kivimin de etrafını açtım. Şimdi şu çardağı saracak şekilde kabak tohumları atacağım. Evet. Oraya attım. Şu ortaya yapayım. Böyle ocak ocak açacağım. Hepsini bir araya atacağım. Kardeş kardeş büyüsünler. Şimdi ocak açık kalsın. Ay takvimine göre tam da işte ekim dikim yapılacak zamanlarmış. Evet, onun için var gücümle ekmeye başladım. Şimdi buraya zaten geçen gün komşum vermişti salatalık fideleri. on kök salatalık yapmıştım. Bak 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 bak, siyah bir böcek. Senin ne işin var burada? Evet, on kök salatalık yapmıştım. Şimdi şu yamuk yumuk çardağımızın da her tarafına, ayaklarına, ortalara falan su kabağı, süs kabağı, lif kabağı, kabaklar, böyle sarılacak olan şeyler ektim. İnşallah bereketli olsun. Şimdi şu ustalar bugün gelmediler. Bugün gelecekti. Sözü vardı. Oh. Pazartesi günü o üst kalıpları çaktı. Perşembe günü dedi. Anca kurumuş olur dedi. Perşembe günü geleceğim dedi. Sabah saat sekiz buçuk oldu yok, dokuz oldu yok, dokuz buçuk oldu yok. Artık o kadar öfkelendim ki Bahadır'a dedim ki sen ara, ben aramayayım. Aradı, İzmir'deyim demiş. İşte bir sürü anlatıyor. Artık yani bana inandırıcı gelmiyor anlattıkları. Bahadır diyor ki işte çocuğunu işte iş. Geçen gün de kızını iş için götürmüştü. Evet, aynen böyle duruyor. Yani o gün geldi, sadece bu tahtaları çaktı, içine kalıp harçlarını döktü.
Ve gitti. Yarım gün. Yarım gün bile değil. Saat on gibi geldi. Yarım gibi gitti. Ne güzel iş değil mi? Yani şu da yok. Bir an önce bitireyim de paramı alayım duygusu da yok demek ki insanlarda. Yani ondan sonra hani paraya ihtiyacım var, şu bu. Evet, bir miktar. Yani insanlık namına dedi ki neyse, neyse. Neyse diyeyim, anlatmayayım. Daha fazla anlattıkça ben geriliyorum. Karşısındakini inandırdığını düşünerek bir yalan kuruyor ve salak yerine koyuyor ya. Aslında karşısındakinin inanmadığını biliyor ama hani ben anlatayım da benden çıksın duygusu. O da sorulursa anlatıyor. Hani arayıp da ya benim şöyle işim var, ben bugün geleceğim demiştim ama gelemiyorum. Yok böyle bir şey. Bahadır baktı ki ben çok üzülüyorum, geriliyorum. Dedi ki bütün suç Mehmet Usta'nın, bu evi yapan taş ustasının. Dedim niye? Bizi diyor iyi ustalık nasıl olur? Ona alıştırdı. Mehmet Usta çıtayı o kadar yükseltti ki gerçekten ister istemez onunla kıyaslıyorsun. Ya ustalık öyle olur. Söz verdiği saatte, hatta ondan daha erken bitirdi işini. Kendi üstüne vazife olmayan şeylere bile sorumluluk aldı. Ee, sorun çözücü oldu. Başkalarının yarattığı sorunlarda da sorun çözücü oldu. Yaptığı işin estetiğini önemsedi. Ben böyle istiyorum dediğimde bak istersen yaparım ama şu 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 sakıncaları var diye bana gösterdi. Yani ustalık öyle olur ya. Mehmet Usta'dan başka usta tanımam. Önünde saygıyla eğiliyorum. Yani gerçekten her işin erbabı vardır. Yani bir doktor hata yaptığında evet can alıyor ama ustalar da hata yaptığında insanın ruhundan çalıyor. Onun için Mehmet Usta'nın ellerinden öpülür valla. Sağ ol Mehmet Ustam. Keşke, keşke. Ya diyorum ya, kıyamadım ben Mehmet Usta'ya. Yoksa Mehmet Ustam gelir yapardı bunu ama şimdi kaç kilometre yoldan şöyle kıytırık bir inşaat için çağrılır mı o koskoca usta? Adam şu anda iki tane taş ev yapıyor. Yani gelmez mi? Gelir. Eminim. Yani şu anda bile desem Mehmet Ustam durum bu desem gelir. Ama kıyamam ben ona. Ayıp. Yani biraz da had bilmek gerekiyor. Yani şey gibi kocaman bir cerraha gel benim pansumanımı yap demek gibi bir şey oluyor. Yani onun için olmaz. Neyse ya bak anlattık. Evet, bu konuyu kapatıyoruz. Ben şimdi kavun fidelerim var. Bamya da ekeceğim. Biraz da fasulye ekeceğim. Bahçenin burası bakın.
Bahçenin bu bölümü hem açıklık, güneş alıyor, hem de e, damlama kurmamıza gerek yok. Dereye yakın her iki taraftan da, hem buradan hem buradan. Yani sulama gerektirmeyen ya da çok az sulamayla idare edilecek ne var dedim. Kavun var, bamya var dendi. Onun için buraya kavun, bamya. Bakayım ondan sonra ha, domates. Evet, biraz da domates olur. Aşağıya kavun, yukarıya bamya, en üstte domates. Ama olması için şöyle bir genişletmem gerekiyor benim bu alanı. Evet, şu taşı alalım. Ben burayı yine çapa makinesiyle bir... Aa, burada bir şey çıkmış. Kabak mı bu? Haydi. Kabağa benziyor vallahi. Yasemin'e sorayım. Yağmur yağmadı ya. Toprak inanılmaz kurumuş. Dün birazcık suladım ama kenarlara kadar gelememiş. Ortayı çapalamıştım. Hep orta emmiş suyu da. Evet, onun için epeyce bir geçtim. Aynı yerden herhalde en az beş kere falan geçmişimdir. Belki daha da fazla. Şimdi tırmıklayacağım burayı. Ondan sonra arık açacağım. Ondan sonra da ha, bamyaya gerçi arık açmak şart değil. Dur bakalım. Evet, önce gidip güzelce bir dinleneyim. Hava kapalı kapalı olmasına da işte iş ki yağmur yağsın. Uf, arı kaynıyor üzeri. Görünüyor mu kamerada bilmiyorum ama. Oo.
Bak tam arıcılık yapılacak yer. Çok heveslenmiştim ama hep istedim ki yanımda bilen biri olsun. Bizim Denizli'den gelen arkadaşlarım. Ali Bey Karslı, bu işi biliyor. Bu sene olmaz da dedi, seneye inşallah bir kovan koyalım. Birer kovan koyalım, o yönlendirir. Yani okumayla evet olur. Ama yanında yine de böyle sıkıştığın anda ya bu nasıl yapılacak diye soran, soracağım birinin olması gerekir. O zaman daha pratik oluyor her şey. Şimdi bu ağaçlar mı bunlar?
Evet.
Ne oldu geldi.
Evet.
Ha, nereye inecek bunlar?
Bunlar da çözüm.
Bunları işi, üstüne üstüne indirsiniz. Var ya, dur bakalım bir kere ayarlayalım da.
Çıkar şunu öne geçelim.
Bunu kesmen lazım.
Kesme geçelim.
Pasan. <laughs> Ağaç ev.
Şuradan. Şuradan yukarısını kullanalım.
Ha. Ağaçlar kaç günde kurur?
Yani on on beş gün, yirmi gün bir hava alsı, havalanması yeter yani.
Oo.
Şunlar çok yaş.
Kalın olduğundan yaş olur.
Evet.
Şu kuru bak, şu kesim yerleri belli bak.
Aha.
Şu bölüm kuru korkmaz.
Evet.
Bunlardan kapı mapı yapayım diyor.
Aha.
Kapıda altına da yapacağım bunlardan, biliyorsun değil mi?
Altı orada var ya Yasemin.
Nerede var?
Çadırın arkasındaki yığılı tahtayı ne yapacaksın?
Ha.
<laughs>
Hemen boşaltalım bunu.
Ay bizim girişteki çardak. Aa, çok güzel güller açmış. Vay. Tam çardak gülü olmuş bu. Kokusu var mı? Yoktur herhalde. Yok. Ama görüntü çok güzel. Renk çok güzel. Evet, nihayet Hasan dilimletti. Kulübe yapmak için buraya.
Attım tırmığı hemen, vallahi telefon geldi. Komşum zaten sabahtan demişti. Çok güzel mercimekli börek yapıyor. Bugün dedi yapacağım. Şimdi aradı ki hadi Yasemin'e de alın gelin diye. Evet, biz şimdi mercimekli börek yemeye gidiyoruz. Şu ellerimi bir yıkayayım. Oh Nurcan'ın fideler maşallah. Ha, birkaç tane boynu bükük var.
Onlar şimdi şey oldu ya. Biraz boynunu bükerler.
Evet. Burası boş. Burayı, burayı niye boş bıraktı? Sonra mı ekecek? Ha. İyi oldu hafta, bir hafta arayla.
Çünkü o çok güzel taşın içinde.
Aa. Evet, pembe açmış ama.
He.
Taşın içinde mi?
Evet.
Allah Allah.
Duvarın içinde kız.
İşte ya böğürtlen çok deli bir şey.
Maşallah.
Şimdi bu kadar yeri maşallah Abdullah Bey bel ile yaptı ha.
Önce bir motorla kırdırdık.
Ha tamam, şimdi oldu. <laughs> Ha, önce motor sürdü.
Evet. Önce motorla kırdırdık. He.
Sonra bel ile biçimlendirdi.
Evet. Şu da yer elması.
Ha, ben de geçen sene dikmiştim.
Hmm. E, şey dersen söküvereyim yani.
Yok yok, burada olsun.
Hazırlanma.
Çok sevdim ama.
Ha.
Bu öyle bir mevsim ki komşulara gittiğin zaman elin hiç boş dönmezsin. Bak şimdi komşum marul fidesi verdi. Hem çok güzel börek yapmış, afyonlu, haşhaşlı ve hem otlu yapmış hem yeşil mercimekli yapmış. Ay ne yedik ne yedik. Ellerine sağlık komşumun. Hani yerken vallahi göstermek istemiyorum. Evet, bir de bize marul fideleri verdi. Böyle tohumu saçmış. O marulları olmuş. Buraya diktim. Hani böyle kısır falan yaptığımız zaman işe yarar. Evet. İşime kaldığım yerden devam ediyorum. Çünkü o aradığı anda hadi hazır dedi. Ben tırmığı elimden attım gittim. Yalnız şöyle bir handikap var. Komşunun tavukları buralarda sürekli eşeleniyor. Şimdi ben buraya tohum attığımda onlar yine eşelenmeye devam ederse büyük sıkıntı. Neyse, ben hızlandırmada yine açayım. Beni öyle izleyin. Ben çünkü hızlandırma e, modunda yapılan işleri izlemeyi pek severim. Onun için onu açıyorum.
Evet, buraya bir sıra kavun diktim. Elimde kavun vardı, komşu vermişti. Şimdi yukarıya bamya. Geçen yıl kendi tohumumdan aldığım bamyaları dikeceğim. İki sıra. Bunlar geçen sene kendi bahçemizden aldığımız tohumlar. Bunları ekeceğim şimdi. İki sırada bamya ekeyim. Araya ne ekerim? Belki de üç sıra ekerim. Bamya iyidir. Evet, bamya ve kavun. Üç sıra bamya, bir sıra kavun. Hani bunlar sulanma istemeyen şeyler dendi. kırk yılda bir sulayacağım. Onun için buraya diktim. Hadi bakalım. Ama hani ıslansın derken fazla ıslatmışım. Bayağı zorladı beni. Elim kolum çamur içinde kaldı. İzmir Bayındır Alankıyı'dan herkese iyi akşamlar.